Akşam gezmesi. Lüleburgaz'ın büyük karıştıran beldesine geldik. Muhteşem bir gökyüzü. Şu an karşımda ay var. Sessizlik. Küçük bir kasaba. Şirin bir kasaba. Ebrar. Seni göremiyorum.
Öyle sınavına gireceğim abi.
Karanlık bir sokak.
Hangisi inşallah olursa alacağım. Zaten uzman olmak istiyorum.
Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüzü gece.
Benim de aşçı öğretimi son iki sınavım var.
Günleri birleş.
Uzun ince bir yoldayım.
Astsubayların maaşı uzmanlara göre daha fazla.
Gidiyorum gündüzü gece.
Abi. E bir de orada zaten ondan sonra dört sene bak doğu zorunlu görevleri
Bilmiyorum ne haldeyim. Gidiyorum gündüzü gece, gündüzü gece, gündüzü gece.
Heh, beni de almazsın. Nasıl patlattık?
Oy.
Şeyi ilk
Bilmiyorum ne haldeyim.
savunma savunma sistemlerini çökertiyorlar.
Gidiyorum gündüzü gece, gündüzü gece, gündüzü gece. Oy.
on altılarla Su yirmi dört uçağını indirdiler.
Gece gece sokakta şarkı söyleyen ben.
Öyle bir şey var mı?
Nasıldı Ebrar?
Yani şey, as, askeri araç tank kovalıyor.
Ebrar sayı sayıyor.
kırk beş tonluk tankı
kırk bir, kırk
Köpekler
kovalıyor.
iki, kırk üç, kırk dört adım sayıyorum.
eşlik ediyor bana. Bu kadın kafayı yemiş diyorlardır kesin.
Bir de abi sırf Havadan yaptığımız saldırıda hiç
dört,
Ne tarafa gidiyoruz? Nereden dönüyoruz?
elli dokuz, altmış, altmış iki,
Ebrar köpeğin güzelliğine bak. Çok güzel, bembeyaz.
Bizim sınırlarımızı kimse ihlal edemez.
altmış yedi, altmış yedi, yetmiş,
Gördün mü anneciğim? Çok tatlı.
Leş karıştı.
yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç,
Bağlamışlar ama yuvasında.
Havadan vurduktan sonra ne oldu?
yetmiş
Bir de çıkmış bir tane Suriyeli arkadaşlar Türkiye'nin orada diye.
Buralar hep iki katlı müstakil ev olduğu için. Merhaba.
Almayacak tamam.
<laughs> Merak etme, sana ellemiyoruz.
Ha, gitsinler valla. Ne yerlerse yesinler abi. Orada
yüz on iki, yüz on üç, yüz on dört, yüz on beş, yüz on yedi, yüz on sekiz, yüz on dokuz.
E biz dolmalarımızı sardık. Artık kahve faslına geçtik.
Arkadaşım eline koluna sağlık. Dolmalarım çok güzel oldu.
Afiyet olsun.
Yerken seni hatırlayacağım. İnşallah bir gün evde olduğum zaman saracağız, birlikte yiyeceğiz.
<laughs> İnşallah. İnşallah. Ee,
Bu arada benim de kahvem. Kalbi görüyorsun, çok güzel.
evet.
Ay gibi.
Çok güzel. Gülen bir yüz var burada.
Değil mi? Gerçekten var. Ha. Baksana. Bak bak bak.
Ama nazar da çok.
Nasıl?
Gözler var.
Değil mi?
Bak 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 gözlere bak gözlere.
Benim evimde nazar çok zaten.
Nazar çok.
E ben de cıvıl cıvıl kadınım canım. Bende de nazar çok.
Aynen. <laughs> Sende de nazar çok. <laughs> Ay.
<laughs>
Ee, bu bir, bu benim yirmi üç yıllık arkadaşım, yirmi üç yıllık dostum.
Ay.
Ben e, onunla tanıştığımda daha on altı yaşındaydım. <laughs> İlk sen nereye, ben oraya.
Biz abla kardeşiz. Her şeyimizi birlikte paylaşıyoruz.
İstanbul'da demin e, konuşurken konuşmadı. <laughs> Ekran kendi kendine kapandı. E, biz dediğim gibi yirmi üç yıldır arkadaşız, dostuz, abla kardeşiz. E, biz birlikte İstanbul'dan buraya iki deli çıktık geldik, İstanbul'u terk ettik.
Ay.
Soracak olursanız pişman mıyız?
Değiliz. Biraz. <laughs> Toprağımızı, memleket.
Biraz, biraz kafayı toparlıyoruz da.
Bırak buralar İstanbul'u.
İstanbul şu an yaşanılacak gibi değil.
Aynen.
Bayağı bir
Ama burada mutluyuz yine çok şükür ya.
burada yani oraya nazaran daha sakin, daha huzurluyuz.
Aynen. Aynen.
Daha iyiyiz. Sadece tek bir şey var. Ee, orası daha cıvıl cıvıl, burası biraz daha sakin, sessiz.
Sessiz, sessiz, evet.
Bunu da şükür. Efendim anneciğim. Evet, konuşuyoruz şu an. <laughs> Ebrar, biliyorsunuz Ebrar'ı yine geldi sorular soruyor bana. <laughs> Kahvelerim pişti gel, köpükleri taştı gel. İyi gün dostlarım, kötü günüm geçti gel dedim.
Kahvemi çektim.
Ve kahveyi çektim.
Sarmamız pişiyor.
Ha bak dur sarmamıza bakalım.
Açayım mı ağzını?
Şöyle ağzına kapak kapadık.
Şey.
Taşmasın diye.
Oo, çok güzel.
Oo mis mis. Bu arada arkadaşım Ordulu. Karadenizliyiz yani. <laughs> Karadeniz'in lahanası meşhurdur.
Evet. <laughs> Evet.
Ee, bizde tokat sarması, onlarda da lahana sarması.
Biz de, biz de burada kara lahana bulamadığımız için beyaz beyaz lahana sarduk.
Aynen beyaz lahana. <laughs> Trakya'da bu var.
<laughs> Aynen. <laughs>
<laughs> O da şükür. Ebrar'ı görüyorsunuz bu arada. Şimdilik bizden bu kadar.
Hoşça kalın, iyi akşamlar, esenlikle kalın.